Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda uzayda iki doğru arasındaki uzaklıktan bahsedeceğiz. Uzayda iki doğruyu biz ilk önce paralel iki doğru olarak düşüneceğiz. Sonra da aykırı iki doğru arasındaki uzaklığı düşüneceğiz. İlk önce paralel iki doğru arasındaki uzaklığı düşünelim. Doğru arasındaki uzaklık nasıl bulunur? Şimdi şöyle düşünelim. Bir D bir doğrumuz olsun. Bir de D iki doğrumuz olsun. Şimdi bu D bir doğrusu x eksi x bir bölü a, y eksi y bir bölü b ve z eksi z bir bölü c olsun. Bunlar paralel olacağı için doğrultu vektörleri birbirine bağımlı olmalı. O yüzden onu da doğrultu vektörünü A, B, C şeklinde yazacağım. X eksi x iki bölü a, y eksi y iki bölü b, z eksi z iki bölü c. Şimdi şöyle düşünelim. Paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulmak için herhangi bir ekstra formül bilmemize gerek yok. Çünkü neden? İki doğru mesela D bir üzerinde seçmiş olduğum herhangi bir doğrunun buraya olan uzaklığıyla mesela A noktasının buradaki T'ye olan uzaklığıyla burada seçecek olduğum bu B noktasının buradaki M noktasına olan uzaklığı eşit olmak zorunda. O yüzden ekstra bir formül bilmeme gerek olmadığından D bir doğrusu üzerinde herhangi bir A noktası seçerim. Nasıl seçerim bu A noktasını da? En basiti şöyle. Şuraları sıfır yapan noktaları almam yeterli. Yani A noktasını x bir, y bir, z bir seçebilirim. O zaman soru artık şuna döndü. Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını. E zaten bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını bir önceki videomuzda anlatmıştık. O yüzden bunu tekrar burada anlatmamıza gerek yok. Yani ikinci bir ekstra formüle gerek yok bunu bulabilmek için. Şimdi biz ikinci durumu inceleyelim. Aykırı iki doğrunun arasındaki uzaklık nasıl bulunur? Şimdi şöyle düşünelim yine. Bizim bir D bir doğrumuz şöyle olsun. Şu D bir doğrusu. Şurada da şöyle aykırı doğrular. Bunlar kesişmiyorlar arkadaşlar. Şöyle giden bir D iki doğrumuz olsun. Şimdi bizim D bir doğrumuzun bir neyi var? Doğrultu vektörü var. D birin doğrultu vektörü şu yönde bir U vektörü olsun. Bunun da doğrultu vektörü bu yönde bir V vektörü olsun. Şimdi şöyle düşünelim. Biz D bir üzerinde bir A ve D iki üzerinde bir B noktası alsak ve şurada bir vektör oluştursak.
Burada bir vektör oluşturalım. Ne vektör oldu? B'den A'ya gitti. B A vektörünü oluşturduk. Öyle bir vektör var. Ve biz şunu biliyoruz. İki vektör, şu U ve V vektörlerini şöyle düşünürsek, şu U vektörü olsun. Aynı düzleme indirgediğimi varsayalım. Bu V vektörü olsun. Ee, aynı düzlemdeki iki vektöre de dik konumda olan bir vektör vardı. Biz o vektörü nasıl buluyorduk? Bu iki vektörün vektörel çarpımıyla buluyorduk. Yani şu vektör. Şu vektör hem buna hem buna diktir. Ve biz bunu nasıl gösteriyorduk? U çarpı V vektörü olarak gösteriyorduk. O halde bizim şurada şöyle bir U çarpı V vektörümüz olmalı. O halde biz şunu düşünebiliriz. Şimdi şekli daha basite indirgeyelim. Nasıl bir şey oluştu? Hemen şöyle gösterelim. Şurada bir dikkat edersek U vektörüyle V vektörünün çarpımı oluştu. Şurada bir yerde A B vektörümüz var. O halde biz A B vektörünün, biraz daha kısaltalım A B vektörünü. Şöyle olsun. A B vektörü var. Biz A B vektörünün dikiz düşüm vektörünü bulursak, daha doğrusu dikiz düşüm vektörünün uzunluğunu bulursak, yani şu vektörü, işte bu bizim aradığımız h uzunluğu olacak. Benim amacım buradan formülün çıkış yolunu size göstermek. Yani biz aslında şu h'ı istiyoruz. Peki biz bu h'ı nasıl bulabiliriz? Şurada bir alfa açısı olsun. Şimdi birincisi biz şunu biliyoruz. İç çarpım yapalım. A B vektörüyle bu vektörün iç çarpımı neye eşitti? A B vektörünün uzunluğu çarpı bu vektörün uzunluğu ve aradaki açının kosinüsüydü. E biz buradan kosinüs alfayı şöyle yazabilir miyiz? A B vektörüyle U çarpı V vektörü bölü A B vektörünün uzunluğu çarpı U çarpı V vektörünün uzunluğu. Aynı zamanda biz şuradaki dik üçgenden aynı alfanın kosinüs değerini H bölü A B'nin uzunluğu olarak bulamaz mıyız? Bunu da buluruz. E bunlar birbirine eşit olduğuna göre o zaman H bölü A B vektörünün uzunluğu eşittir A B vektörü virgül U, U çarpı V vektörü bölü A B vektörünün uzunluğu çarpı buydu. E, şunlar birbirini götürdü. O halde bizim aradığımız uzaklık formülü, aykırı iki doğru arasındaki uzaklık formülü A B U kartezyen V, şey, U çarpı V karma çarpımıyla U ve V vektörlerinin vektörel çarpımının normuna eşitmiş. İşte o karışık formül bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Mantığı bu. Bunu başka yollarla da göster- gösterebiliriz ama benim aklıma bu yol geldi. O yüzden ben bunu tercih ettim. Şimdi bununla alakalı bir tane soru yazalım. Diyelim ki bir D bir doğrumuz olsun. X eksi bir bölü iki eşittir y bölü eksi bir. O da eşittir z artı iki bölü eksi iki. D iki doğrumuz olsun. X bölü dört eşittir y artı bir bölü eksi üç. O da eşittir z eksi iki bölü eksi beş. D bir ve D iki arasındaki uzaklığı soruyor bize. Şimdi bunlar zaten dikkat ediyorsanız paralel değil. iki bölü dört, eksi bir bölü eksi üç, eksi iki bölü eksi beş birbirine bağlantılı değil, orantılı değil. O yüzden paralel değil. O halde ilk önce bir A B vektörü oluşturmamız lazım. A B vektörünü oluşturmak için de hemen şöyle yapıyoruz. Şuraları sıfırlayan değerleri almamız yeterli. Mesela bir, sıfır, eksi iki. Bu A olsun. B için de sıfırlayan değerler sıfır, eksi bir ve iki. O halde A B vektörümüz ne? B eksi A. B'den A'yı çıkardım. sıfırdan bir çıktı. Eksi bir. Eksi birden sıfır çıktı. Eksi bir. ikiden eksi iki çıktı. dört. Bu A B vektörü. U vektörü D birin doğrultmanı olsun. iki eksi bir eksi iki. V vektörüne o da D ikinin doğrultmanı. Yani dört eksi üç eksi beş. E, o halde bizim yapmamız gereken neydi? Aradığımız uzunluğu bulmak için H eşittir A B vektörüyle U vektörüyle V vektörünün çarpımı, yani karma çarpımı bölü U ile V vektörlerinin vektörel çarpımı uzunluklarını bölümü. Şimdi karma çarpımı mantığı neydi? Aslında determinant bulmak. Yani yapmamız gereken işlem şu. Eksi bir, eksi bir, dört, iki, eksi bir, eksi iki, dört, eksi üç, eksi beş bölü ne yapacağız? Şu karma çarpımı bulacağız. I, J, K sonra iki, eksi bir, eksi iki, dört, eksi üç, eksi beş. Bunu tabi burada bir vektör bulacağız. Bu vektörün uzunluğuna geçeceğiz daha sonra. Buradan vektör gelecek I, J, K'ya bağlı. Sonra onun uzunluğuna geçeceğiz. Şimdi hemen üst tarafı yapalım. Eksi bir çarpı eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi beş. Eksi eksi bir çarpı ne gelecek? iki, eksi iki, dört, eksi beş.
Artı dört çarpı iki eksi bir dört eksi üç bölü. Şimdi oluşturacak olduğumuz vektörün uzunluğu olacaktı. Şimdi vektörü oluşturmak için ne yapacağız? İ çarpı yine eksi bir eksi iki eksi üç eksi beş. Daha sonra eksi j çarpı iki eksi iki dört eksi beş artı k çarpı iki eksi bir dört eksi üç. Burada bulduğumuz sonucun uzunluğu. Şimdi devam edersek üst taraftaki ifadeyi bir çözelim. Şimdi şuradan ne geldi? Artı beş. Şuradan ne geldi? Artı altı çıkardık. Eksi bir. Eksi bir çarpı birden bir. Şurası zaten artı birdi. iki çarpı eksi beşten eksi on. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz. Eksi eksi sekizden eksi iki geldi. Artı bir ve eksi ikiden eksi iki. Artı dört çarpı iki çarpı üç eksi altı. Şuradan da eksi eksi dört gelecek. Ne geldi? iki. Yani artı dört çarpı iki. Böyle zaten şurayı eksi bir bulduk. Şurayı eksi iki bulduk. Burayı da artı iki bulmuştuk. Ne oldu? Eksi i artı iki j artı iki k vektörünün uzunluğunu istiyor. Şimdi yukarısına geldi. Eksi bir şurası. sekiz ile topladık. yedi bölü bu vektörün uzunluğu neydi? Karekök içinde birin karesi artı ikinin karesi artı ikinin karesinden üç geldi. Demek aradığımız uzunluk yedi bölü üç olacakmış. Yani az önce size bu formülün nereden geldiğini ispat ettik. Yani ezberlemek zorunda kalıyorsunuz bazı şeyleri ama ispatının da nereden geldiğini bilirseniz sizin için daha iyi olur. Aykırı iki doğru arasındaki uzaklık uzayda bu şekilde bulunuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.